Merhabalar efendim. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın mucizeleri. Hazreti Adem Aleyhisselam ve ona inananlar şehirlerde yaşarlardı. Okuma yazma bilirlerdi. Demircilik sanatları vardı. Dokumacılık yaparlardı. Çiftçilik, ekmek yaparlardı ve böyle sanatları mevcuttu. Altın üzerine para dahi basmışlardı. Maden ocakları işlettiler ve çeşitli el aletleri yaptılar. Adem Aleyhisselam'ın hiç sakalı yoktu. İlk sakalı çıkan Şit Aleyhisselam'dır. Hazreti Adem çok güzel yüzlüydü. Adem Aleyhisselam'ın yaratılması ve cennetteki hayatı Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimelerle bildirilmiştir. Hazreti Adem'in aleyhisselam birçok mucizeleri vardır. Bunlardan en meşhur üç tanesi şunlardır efendim. Birincisi, yırtıcı hayvanlarla konuşurdu. Aslanla, kaplanla, fille, yılanla konuşurdu. İkincisi, susuz dağlara elini değdirdiğinde su fışkırırdı. Taşlara elini dokundurduğunda su fışkırır, pınarlar akardı. İnsanlar bu sulardan istifade ederlerdi. Ve üçüncü olarak da eline aldığı ufak taşları eline aldığı zaman bu taşlar yüksek sesle zikrederdi. La ilahe illallah derdi. Sübhanallah derdi. Elhamdülillah derdi. Allahu Ekber diye zikrederdi bu taşlar efendim. Hoşça kalın.